Sevgili arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Fizipedia Yayınları'nın hazırlamış olduğu 10. sınıf sınav senaryolarına devam ediyoruz. Bugün birinci dönem ikinci yazı ikinci senaryonun sorularını çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şöyle. Gücü 100 watt olan bir ütü günde 2 saat çalıştırılıyor. Buna göre ütünün bir günde harcadığı enerji kaç jüldür? Öncelikle arkadaşlar buradaki birimlerin karşılığını yazalım. Güç yapılan iş bölü zamandır. Yani birim zamanda yapılan iş veya birim zamanda harcanan enerjidir. Gücün birimi watt'tır. İş ve enerjinin birimi ise jüldür. Zamanın birimi de saniyedir. Şimdi burada bize güç verilmiş, süre verilmiş. Bizden ise enerji karşılığı olan jül isteniyor. Bizden jül istendiği için burada arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsam enerji veya iş eşittir güç çarpı zaman. Yani ben güç ile zamanı diğer ifadeyle watt ile saniyeyi çarparsam jülü bulmuş olacağım. Şimdi bunları yerine yazacağız arkadaşlar. Gücü 100 watt yazıyorum. Fakat zaman saat olarak verilmiş. Bunu saniyeye çevirmem lazım. 60 ile çarparsam dakikaya, bir 60 ile daha çarparsam saniyeye çevirmiş olurum. Bu şekilde bu işlemin sonucu 2 kere 6 12, 6 ile daha çarparsam 72 çarpı 4 tane 0 var. Yani 10 üzeri 4 joule şeklinde bulurum. İkinci sorumuz birbirine paralel sonsuz uzunluktaki iletken KVL tellerinden şekilde verilen yönlerde sırasıyla İK ve İL akımları geçmektedir. Tellerden geçen akımların O noktasında oluşturduğu manyetik alanların büyüklükleri eşit olduğuna göre İK bölü İL oranını bulunuz. Değerli arkadaşlar bakınız, sağ elimizin baş parmağı akımı, dört parmağımız ise içeri büküldüğünde manyetik alanın yönünü gösterir. Baş parmak akım, dört parmak avuç içi manyetik alanı gösterir. Şimdi K telinden bakalım. Baş parmağımızı ekrana getirip yukarı yönde gösterdiğimizde dört parmağımızı içeri bükersek O noktasında oluşturduğu manyetik alan içeridir. İçeri bu şekilde çarpı işaretiyle gösterilir. Bu K telinin oluşturduğu manyetik alan. Şimdi L telinin burada oluşturduğu manyetik alana bakalım. Sağ elimizin baş parmağı yukarı, dört parmağımız O noktasını gösterecek şekilde içeri büküp döndürürsek dışarı doğru bir manyetik alan oluşturuyor. Soruda bu manyetik alanların eşit büyüklükte olduğu verilmiş. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. BK eşittir BL. Manyetik alanın genel ifadesi de şuydu. 2K çarpı I bölü D'den buluyordu. Burada 2 ve K sabit sayılar, yani akım bölü uzaklıkla doğru orantılı. Bu durumda arkadaşlar K için yazalım. 2K çarpı İK bölü oraya uzaklık 3D. L teli için yazacak olursak 2K çarpı İL bölü 2D. Şimdi buradan 2K'lar sadeleşir, D'ler sadeleşir. Elimizde İK bölü İL kalır. İL buraya bölü olarak gelir.
3 de bakın şuraya çarpı olarak gelirse sonuç 3 bölü 2 bulunur. Üçüncü sorumuz şekildeki homojen dikdörtgenler prizması biçimindeki katı cisim şekil 1'deki gibi konulduğunda yatay düzleme uyguladığı basınç P'dir. Aynı cisim şekil 2'deki gibi konulduğunda yatay düzleme uyguladığı basıncı P cinsinden hesaplayınız. Şimdi katılarda basınç kuvveti ağırlıktır. Eğer katı cisim üzerinde başka kuvvet yoksa basıncı yazalım. Basınç eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Şimdi değerli arkadaşlar, aynı ağırlık diğer şekil içinde aynı cisim olduğu için G aynı. Şimdi burada üzerine oturduğu yüzeye bakalım. Bakın bu kenar 2, bu kenar 2. Şöyle bakarsak üzerine oturduğu yüzey alanı 2 kere 2 4. Dolayısıyla bölü 4 yazarız. Şimdi aynısını diğer şekil için yazalım. P üstü eşittir. O da G bölü oturduğu yüzeye bakalım. Uzun kenar 4, kısa kenar 2. Bu durumda yeni yüzey bu A üstü olsun. 4 kere 2'den 8 yapar. O zaman burada 8 yazarız. Bu ikisini birbirine çevirecek olursak arkadaşlar P eşittir G bölü 4'tü. P üstü de eşittir G bölü 8. Bunları birbirine oranlayalım. Elimizde kalanları yazalım. P bölü P üstü eşittir G bölü 4. Birincisini aynı yazıp ikincisini ters çevirip çarpıyoruz. Buradan da G'ler sadeleşir. 4 ve 8 sadeleşirse burada 2 kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2P üstü eşittir P'den P üstünü P bölü 2 buluruz. Cevabımız P bölü 2. Ama tabii şöyle soruyu pratik bir şekilde çözebilirdik. Şimdi basınç ağırlık bölü yüzey alanıdır. Bakın aynı cisim, ağırlık değişmiyor. İlk durumda birinci yüzeyin yüzey alanı 4 iken ikincisinde 8. Yani yüzey alanı 2 katına çıkmışsa basınç yarıya inmiştir diyebilirdik. Soru 4. Enine ve boyuna dalgaları tanımlayarak birer örnek veriniz. Enine dalgalar arkadaşlar yay, su, deprem dalgaları örnek verilebilir. Bakın şöyle bir doğrultumuz olsun. Bu şekilde bir telimizi aşağı yukarı olacak şekilde dalga oluşturursak buna enine dalga denir. Enine dalganın özelliği şu. Bakın şu şekilde denge noktası olsun. Yukarı, aşağı, sonra aşağı, yukarı. Titreşim hareketi yaparsak, yani titreşim doğrultusu böyleyken yayılma doğrultusu titreşim doğrultusuna dik olan dalgalara enine dalga diyoruz. Yatay eksen yayılma doğrultusu, düşey eksende titreşim doğrultusu, bu şekilde olan dalgalara enine dalgalar diyoruz. Buna örnek verecek olursak arkadaşlar bütün elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır. Elektromanyetik dalgalar örnek verilebilir. Bunun dışında yay, su ve deprem dalgalarında da enine dalgalar oluşur. Boyuna dalgalar ise arkadaşlar şöyle elimize aldığımız bir yayı şöyle sıkıştırıp uzatırsak Böyle sıkışmalar ve seyrelmeler oluşur. Yukarıdaki şekilde bakın şuralar tepe noktası, alt taraflar çukur iken burada da sıkışmaların olduğu yerlerin orta noktası tepe, seyrelmelerde çukur. Şimdi biz bunu arkadaşlar nasıl yaptık? Şu şekilde titreştirdik. Bu titreşim doğrultusu yatay. Dalganın ilerleme doğrultusu da titreşim doğrultusuna paralel ise bu tür dalgalara boyuna dalgalar denir. Boyuna dalga tek başına sadece boyuna dalga olan dalgalar ses dalgalarıdır. Bunun dışında yay, su ve deprem dalgaları da boyuna yayılabilir. Soru 5. Aynı ortamda bulunan eşit uzunluktaki esnek yaylardan K yayının kütlesi 3M, L yayının kütlesi ise M'dir. K yayı 2F, L yayı ise şekildeki gibi 3F kuvvetiyle gerilmiştir. Buna göre yaylarda oluşturulan atmaların ilerleme süratleri VK ile VL arasındaki ilişkiyi açıklayınız. Yay dalgalarının yayılma hızı arkadaşlar kök içerisinde kuvvet bölü birim uzunluğunun kütlesidir. Birim uzunluğunun kütlesinde yazacak olursak K yayı için kütle bölü yayın uzunluğu. Eşit uzunluk soruda verilmiş. Dolayısıyla L diyelim. Hemen ikincisi için yazalım. Bu da L yayı için kütlesi M bölü L. Dolayısıyla biz bunun birim uzunluğunun kütlesine 3 mü dersek şununkine mü diyelim. Hızlarını yazacak olursak şu şekilde birincisi için arkadaşlar gerilme kuvveti 2F, birim uzunluğunun kütlesi 3 mü dedik. Aynısını L için de yazalım. Kuvvet 3, birim uzunluğunun kütlesi mü. Baktığımız zaman arkadaşlar ikisini kıyaslayacak olursak L'nin hem hızı büyük, yani pay kısmı büyük, hem de paydası küçük olduğundan L yayının L telindeki yayılan atmanın hızı K yayında yayılan atmanın hızından daha büyüktür deriz. Soru 6. Homojen katı ve sıvıda çözülmeyen eşit hacimli X, Y, Z cisimleri içi sıvı dolu olan kaba yavaşça bırakıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Kabın tabanı Z cismine kuvvet uygulamadığına göre cisimlere etki eden kaldırma kuvveti Fx, Fy, Fz'yi büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Soru metnine dikkat edecek olursak cisimlerimiz eşit hacimli. Ben bunların her birinin hacmini 2V demek istiyorum. X'in de hacmi 2V. Fakat X'in hacminin tamamı batmamış, bir kısmı batmış. Dolayısıyla ben bunun V kadarlık hacminin batmış olduğunu kabul ettim. Yani 2V'den küçük bir hacim. Şimdi bu cisimlere kaldırma kuvveti uygulanıyor. Kaldırma kuvvetini hatırlayacak olursak kaldırma kuvveti V batan D sıvı çarpı G. Şimdi aynı sıvıda ve aynı ortamda oldukları için bu kısım aynı. Dolayısıyla kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılıdır. Z'nin hacmi 2V ve tamamı battığı için etki eden kaldırma 2F olsun. Y için de aynı şekilde hacmi 2V ve tamamı batmış fakat Z'nin hacmi 2V iken batan hacim V olduğu için F deriz. Burada şuna da dikkat edelim. Kabın tabanı Z cismine etki etmediğine göre aslında Z'ye etki eden kaldırma kuvveti Z'nin ağırlığına eşittir. Yani Z'yi kaldırabilmiş. Burada da Y'ye etki eden kaldırma kuvveti Y'yi kaldırabilmiş. Burada da X'e etki eden kaldırma kuvveti X'i kaldırabilmiş. Bize kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki sorulduğu için Z ile Y'ye etki eden kaldırma kuvvetleri eşit. Bunlar da X'ten büyüktür.
Soru 7. Kesitleri farklı olan şekildeki türdeş su borusunun KLM bölgelerinde ok yönünde su akmaktadır. Suyun akış süratleri sırasıyla 2V, 3V ve V'dir. Buna göre KLM bölgelerinde bulunan sıvının içinde aktığı borunun kesit alanları SK, SL ve SM ile bu bölgelerdeki düşey borularda yer alan sıvı yükseklikleri HK, HL ve HM arasındaki büyüklük ilişkisini doğru bir şekilde yazınız. Şimdi Bernoulli ilkesini hatırlayalım arkadaşlar. Akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalır ve akışkanlar kesit alanının küçük olduğu yerde daha büyük hızla akarlar. Yani burada en hızlı 3V olduğu için en düşük kesit alanı budur. Burada daha büyük bir kesit alanı olacak. Burada ise sıvı yavaş aktığı için, yani rahat rahat aktığı için demek ki kesit alanı en büyüktür. Bu durumda SM büyüktür SK'dan, o da büyüktür SL'den. Basınçlar ise arkadaşlar akış hızıyla ters orantılı. Bu durumda akış hızının en yavaş olduğu M noktasında basınç en fazla. Basıncın en az olduğu yerde L noktasındaki basınçtır. Dolayısıyla K'yi de araya yazarız. Sıvı basıncı da H çarpı D çarpı G ile ilgiliydi. Bu durumda basıncın en az olduğu noktada yükseklik en az olacak. En fazla olduğu noktada da en fazla olur. Yani basınçla yükseklik doğru orantılıdır. Bunu da bu şekilde sıralayabiliriz. Evet değerli arkadaşlar, sınav senaryomuzun soruları bu şekilde. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin.